Evet. Peki. Geçmiş olsun diyelim. Buyurun. Afiyet olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Peki. Kolay gelsin. Hadi Allah yar yardımcınız olsun. Öncelikle Düzceli bütün kardeşlerimize ve milletimize geçmiş olsun diyorum. Cenab-ı Hak bir daha göstermesin. 1999 depreminde 12 Kasım'da Düzce gerçekten çok büyük bir yıkım yaşamıştı. Yüzlerce kardeşimiz deprem şehidi olmuştu. Öncelikle onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yine bir Kasım ayında 2022 yılında Düzce böyle bir deprem yaşadı. 5.9. Cenab-ı Hak bir daha göstermesin. Bu deprem dolayısıyla milletimizin birliğinin, beraberliğinin ve Düzce'de hemen vatandaşlarımızın yanında olmuş olmasının ne kadar büyük bir kardeşlik göstergesi olduğunu da görmüş olduk. Biz de bugün Düzce'deyiz. 60 kadar camimizde kimisinde ağır, kimisinde hafif olmak üzere hasar var. İnşallah Sayın Vali Yardımcımız, müftümüz, il müftümüz, Diyanet İşleri Başkanlığımızdan mühendislerimiz buradalar. Bir an önce camilerimizin hasarlarını tespit edip ona göre gerekli tedbirlerin alınması noktasında hızlı bir çalışma yürütüyoruz. İçişleri Bakanımız ilk andan itibaren burada, hala Düzce'de, Çevre Bakanımız, yetkililer, valimiz, valiliğimiz, belediyemiz, herkes seferberlikte. Cenab-ı Hak birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Devletimizi her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden muhafaza eylesin. Bir daha göstermesin. Yaralı kardeşlerimize şifa diliyorum. Ve vefat eden kardeşlerimiz olmuş, iki kardeşimiz. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Cenab-ı Hak bir daha bu türlü afet ve musibetleri milletimize yaşatmasın inşallah.